9. soru. 40 cm uzunluğundaki bir çubuk. Şekilde verildiği gibi bir ucundan 3 kök 3 cm, diğer ucundan ise 4 kök 3 cm kısaltılıyor. Buna göre çubuğun kalan kısmının santimetre cinsinden uzunluğu hangi iki tam sayı arasında olur? Yukarıda gördüğümüz gibi çubuğun uzunluğu 40 cm, 3 kök 3 ve 4 kök 3 kesiliyor. Buraları çıkartabilmemiz için 40 santimden tıpkı 40 santimde olduğu gibi doğal sayı olması gerekiyor. Fakat bunlar kareköklü sayılar. Dolayısıyla burada hangi 3 kök 3 ve 4 kök 3 hangi tam sayılar arasına giriyor? Ona bakmamız gerekiyor. Bu iki verilen sayıda da, verilen iki sayıda da görüldüğü gibi kök 3'ler var. Yani bu iki çıkacak parçayı rahatlıkla toplayabiliriz. Kareköklü sayılarda toplama yapmak için köklerin içinin aynı olması gerekiyordu. 3 kök 3 ve 4 kök 3'ü topladığımızda 7 kök 3 buluyoruz. Burası kesilecek yer. Kesilecek. Peki 7 kök 3 dediğimiz sayı, kareköklü sayı acaba hangi tam sayılar arasında, hangi doğal sayılar arasında? Bunu bulmak için 7 kök 3'teki 7'yi kökün içine alıyoruz. 3 içeride kalıyor aynı şekilde. 7 içeri girerken üzerine kare işareti alıyor. Bu da kök içinde 3 çarpı 49 yapar. Bu ikisini çarptığınızda kök içinde 147 bulmuş olursunuz. Şimdi 147 hangi iki tam sayı arasında buna bakalım. 147 tam kare bir sayı değil. Peki hangi tam kare sayılar arasında? Kök içinde 144 ile kök içinde 169 sayıları arasında bir sayıdır 147. Peki eğer kök içinde 144 olsaydı ne olarak çıkacaktı? 12. Peki 169 olsaydı 13 olarak çıkacaktı. O zaman verilen bu sayımız kök içinde 147 kesilecek kısım 12 santim ile 13 santim arasındadır diyoruz. Ne yapacağız? Verilen bu kesilecek yeri 40 santimden çıkartalım. En küçük 12. Eğer yani en az 12 olabilir diyorum. 40'tan 12'yi çıkartıyorum. 28 kalan miktar. Fakat burada 13 de deneyeceğim. Çünkü A şıkkında ve B şıkkında bakın 28 var. Yani 27 ve 28 arasında mı yoksa 28-29 arasında mı? Bunu bilmem için Kesilecek miktar en fazla kaç olabileceğini bulmam gerekiyor. En fazla 13 olabilir. Ki olamaz aslında çünkü 169 değil ama 13'e yakın olduğunu düşünürsek bu miktarı da bulmak için 40'tan 13'ü çıkartıyoruz. 27 geliyor. Bakın 12 ve 13 arasında bir sayı santimetre cinsinden kesilecek. Dolayısıyla kalan kısım 27 ve 28 santimetre arasında olacaktır diyoruz. Cevabımız A şıkkıdır.